Evet arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte far değişimi yapacağız. Yani far dediğim ampul. Şimdi gidip kaputu bir açalım. Şu an aracın üzerinde ledler var. Ledleri çıkartıp, işte çok pis şu anda. Ledleri çıkartıp yerine, bir dakika şunu açayım. Şu an üzerinde ledler var. Ben daha bunları dün taktım da dedim bir video çekeyim nasıl değiştiriliyor diye. Onu göstermek için şimdi video çekeceğim. Şimdi burada ledler var. Bir burada yeri var, bir burada şu kapak var bu şekilde de. Bu bu şekilde böyle işte kapanıyor. Yani içine su mu kaçmasın diye zaten bu ledin kablosu uzun olduğu için zaten sistemden dışarı çıkıyor yani şuradan. Neyse velhasıl kelam bunlar da benim bağlantılarım gene. Bunları hep böyle ben bağladım. Kablo çektim falan. Bunun kablosu vardı normalde. Bunun şu beyaz plastiği çok eskiden kalmıştı. Kırıldı. Ben bunu yeni aldım işte buradan tesisat çektim. Kabloları mabloları hep böyle ölmüş gitmişti. Sıfırdan bağladım ben bunları. Şimdi önce bir şey yapalım. Bir bakalım şu anda hava girişi nasıl? Ay hava giriş diyorum. Hava girişini görünce. Şu anda bakalım rengi nasıl, şey nasıl yapıyor. Ondan sonra bir de değiştirdiğimiz zaman nasıl bir şey olacak ona bakalım. Farımızı yaktık şimdi. Bakayım. Burada ha gözüküyor aynen. Yani o içerideki turuncu gibi gözüken benim gündüz farım işte. Burada yine aynı şekil. Yani ledler bu şekilde böyle. Burada zaten tam şurada gördüğünüz şey şu anda led. Şimdi bir gidelim kapatalım. Bir değiştirelim bakalım. Halojenlerimizi takalım. Gerçi şimdi halojen farkı da e, hele özellikle gündüz vakti pek gözükmez. Şimdi şu soketi falan göstereyim. Sökerken çünkü ben şey yapamayacağım. Ya takım çantası falan gerek yok. Çünkü onluk bir durum yok yani. Elinize söküyorsunuz, elinize takıyorsunuz direkt. Şu, şunu buradan ayırıyorsunuz. Bu farınki, bu da tesisatınki. Bunu da gene ben kendim çektim. Bu da bozulmuştu. Yanmıştı daha doğrusu. Şuradan hatta şöyle göstereyim. Buralar hep yandı. Şu alternatörün üzerine denk geldi. Ben buna daha uzun bir led var. Onu taktım. O da sarkmış bunun üstüne. Daha kullanamadan yandı. Taktım gün yanmıştı. Onlara dikkat etmek lazım o yüzden. Şimdi ben bunu buradan çıkaracağım. Ee, sonra zaten şeyini göstereyim. Halojeninkini göstereyim. Halojeninki direkt girmeli. Yani bu halojeni direkt buraya taktığımız zaman bu arka duy direkt tık diye giriyor. Hani dışarıda kalan herhangi bir aksama olmuyor. Onu da göstereceğim. Burada kablo dışarı sarkıyor ya. Bunda herhangi bir kablo dışarıda kalmıyor. Bunu böyle koyalım. Tek elle bir çıkarma.
Telefonu bırakayım bir dakika. Benim bu taraf şimdi sistem yandığı için ee, şey siz söyleyeyim. Bu ve bunun dibi de bir sıkıntılı. Hatta ben bu L E D'i komple değiştireyim buradan. Bunu bir çıkarayım. Daha öncesinde bunu da düzgün bir yere koyalım. Nereye koyalım? Şuraya koysak nereye çekiyor acaba? Hiç bilmiyorum. Bir yere çekiyor şu an. Lan zaten benim bu L E D dedim ya sıkıntılı, bozuk diye. L E D komple çıktı. Gözüküyor mu şu an kamerada bilmiyorum ama L E D komple çıktı. Bunu buradan çıkaracağız. Çıkarsa içeride bir L E D daha var. Onu takacağım bunun yerine. Gitmişiz bozuk olanı takmışız. Bir tane düz tornavida aldım. Düz tornavidayı da kanırtacağım. H dört bu far. Bunun H'ları da var. H beş falan var mı bilmiyorum. Yani bu H dört onu biliyorum. Çıkarsa bu da. Yani komple sistemi almış efendim. Hı, tamam. Yani şu şekilde üç tane girişi var. Hatta şimdi alayım telefonu. Burada üç tane şöyle giriş var. Şimdi bu işte zedelendiği için bu böyle bir kayık tipi oldu. Şu üst taraftan bırakmıyor düzgün. Bu girişler girmiyor. Şimdi bunu takacağım. Ya bunu takmadan önce şu farın dibinde de gene şu ayaklar var. Şu ayakları açacağız. Elle de olabilir. Sıcak oluyor bazen. Tornavidayla de şöyle şu şekil itebilirsin. Tık diye atıyor zaten kendine hemen. Açıyoruz. Dibine alıyoruz. Normalde bu dibi buna kalacak. Bu bozuk olduğu için bu dibinden çıkıyor. Normalde şu şekil sabit. Şu şekil sabit olması lazım normalde. Şimdi halojeni takacağız. Şu kısmı aşağıya gelecek. Yani şu iki ayak aşağıya, bir ayak yukarı. Zaten burada da gene şu delikler, iki ayak aşağıda, bir delik de yukarı. Orayı gösteremiyor şu anda kamera. Ama zaten aşağıda oturunca üstte otomatik olarak oturuyor. Cuk diye oturuyor zaten. Bunu böyle oturtalım. Tamam, şu anda oturdu. Ayaklar yerinde. Bırakıyorum farı. Şu dişleri çekiyorum. Yerlerine geri takıyorum. Geride. Bunu da aynı şekilde takıyorum.
Duyu alıyorum. Geliyorum direkt. Şu şekil. Yerine oturtuyorum. Halojen ve far kaliteli olunca, yani halojene alakası yok da far direkt kaliteli olunca benim şu ledler bayağı hani elden düşme olanlar, ucuz olanlar. Bu taraftaki kaliteli olan. Bu böyle kaliteli mal olunca direkt cuk diye giriyor. Ama tabii benim yine bunda bir sıkıntısı var. Şu benim girişin sıkıntısı. Bu da çıkarken sıkıntı yaratacak bana şimdi biraz sonra. Şimdi bakalım farımız ne renk yanıyor. Ona bir bakalım. Şimdi ledleri çıkardık. Halojenleri taktık. Şimdi burası bu şekil. Led yanıyor. Şöyle mavimsi, buz mavisi gibi şöyle daha güzel gözüküyor. Buraya geldiğimizde bakın burası zaten direkt sarı renk olarak gözüküyor. Yani farı bu şekilde değiştirmiş olduk. Şurada durunca gözüküyor mu bakayım? Belli oluyor mu fark? Aynen, bayağı belli oluyor. Bu bildiğimiz böyle buz mavisi gibi vuruyor sağ taraftaki. Sol taraftaki bildiğimiz halojen sarı far. Bu şekilde H dört far için bu. Bu değişim H dört far için yani. Her far için, yani her farın sistemi aynı aslında. Sök tak muhabbeti. Ama bu H dört farınki bu şekilde. Hani duyu var, duyu çıkarıyoruz, takıyoruz. Mesela E otuz altılarda bu şekilde değil. E otuz altılarda direkt içeriye oyup soketi var direkt onun da. Hani o da gene soket mantığı ama bu tarzdan böyle çıkar işte onu gel tak, onu yerleştir falan. Öyle bir şey yok. Onu da direkt e, olduğu yerden söküp yenisini takıp gene böyle döndürmeli sistem gibi bir şey var onda. Onunki biraz daha değişik. H dört farınki bu şekil. Şimdi burası led. Bu kaliteli olan led zaten. Bunun rengi falan da bayağı güzel, bayağı iyi vuruyordu bu. Bu da halojen. Ben şimdi size göstermek için halojeni taktım. Şimdi gene geri ledi takacağım. Şu ledi de takmayacağım. Şurada duranı. Gidip benim şeyde torpidoda bir dört beş tane led var zaten. Onların hep tersini takacağım. Bu tamponun düşme nedeni de, bu şekil olmasının nedeni de ben bunu basık olduğu için e, A V M'de bu otopark demirleri var. Oradan bir tanesine kaptırdım. Geri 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 kendi çat diye attı kendini birden. O yüzden şurası böyle düşük kaldı. O sinyallere sarktı o yüzden. O şeye fara bir ayağa oturuyor da işte ön tarafı aşağıda kaldı. Tampona dayanıyor normalde. O şekilde kaldı. Tamponunu bir ara kaldırtacağız inşallah. Onun harici işte filtre falan var. Hava filtresi buradan geliyor. Şu ön farın buraya falan geliyor. Onları ilerleyen videolarda vesaire anlatırız. Değişik değişik şeyler yapacağız. Yani bu bildiğim. Ben bunu proje arabası kafasıyla aldım. yüz altı P H bir. Yani şey değil. Makyaj kasa değil. Bu daha böyle bir hardcore duruyor benim gözümde. Daha hoş duruyor yani bence. Bu şekilde far değişimi yapılabiliyor yani. Bu videoda zaten sadece far değişimini gösterecektim.
Yani siz de işte L E D'iniz var, patladı, halojen var, işte değiştirip L E D takmak istiyorsunuz vesaire. Bunları yapmak için elektrikçiye falan gitmenize, böyle para vermenize gerek yok. Direkt kendi garajınızda. Garajınız bile değil. Sokakta dursun. Sokakta bile bunu yapabilirsiniz bu işlemi kolay bir şekilde. Çünkü herhangi bir şey yapmaya gerekmiyor. Şurada bir on dakika sürmüyor bile zaten. Daha video bile on dakika olmamış. Ya maksimum iki dakika sök tak yapıyorsunuz. Direkt çat çat. Bütün olay tamam. Yani bu şekilde farlarınızı ayarlayabilirsiniz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.